Ehline Soralım'ın değerli izleyicileri, biz Türkiye'de her karış toprağımızı gezerken tabii ziraatçilerimizi de, ziraat mühendislerimizi de, çiftçilerimizi de ziyaret ediyoruz. Onlarla birlikte ortak çalışmalar yapıyoruz ve bu çalışmalardan sonra da yeniden ziyaret edip çiftçilerimize vermiş oldukları bizim ürünlerden ne sonuç aldıklarını soruyoruz. Şu anda da Ankara Polatlı'da bir zirai ilaç bayisindeyiz ve gübre bayisindeyiz. Üstadımızı bir tanıyalım. Öncelikle şu ürünümüzü buraya numuneyi koyduk. Bu bizim buraya vermiş olduğumuz Leonardit'imiz. Bu görmüş olduğumuz Leonardit'in organik madde değeri %82'lerde. Çok kaliteli bir Leonardit.
Hümik oranı da %50'nin üzeri.
İçine evet. Şu anda bu Leonardit'imizi toprağımıza 500 kilo civarında verdiğimizde dönüm başı harikulade netice alacağını biz çiftçilerimize bildiriyoruz. Onun haricinde burada da görmüş olduğunuz gibi numune olarak göstereyim şöyle. Bu da bizim Leonardit'ten, bu Leonardit'ten yapmış olduğumuz mikro elementli hümik asitimiz. Yani içerisinde aynı zamanda demir, çinko, bakır, mangan, magnezyum mevcut. Bunları birleştirdiğimizde de bitkinin klorofilini çalıştıran ana ham maddeleri oluşturmuş oluyoruz. Öncelikle bayimizi bir tanıyalım ve bizim ürünle ilgili veyahut da bu hümik asitlerle ilgili, Leonardit'le ilgili görüşlerini alalım. Daha sonra çiftçilerden almış olduğu sonucu da kendisinden dinleyelim.
Aynen.
Buyurun hocam.
20 yıldır zira ilaç bayiliği yapıyorum. 2002'den beri. Herhalde Polatlı'da en çok hümik asitli ürünü sanırsam ben satıyorum. Hümik asiti hem sıvı olarak hem de leonardit şeklinde en çok kullanan ve kullandıran kişiyim. Direkt örnek anlatayım. Örnek çok da karşılaştırmalı örnek olması lazım. Yanı başımızda degara 20-25 kilo dapla ekilmiş bir buğday. Biz de 25 kilo leonarditle ektik buğdayımızı. O dapla eken arkadaşımız güzden ve baharın sularını vermişti. Hem güzlük yapmıştı mahsulünü. Biz ekerken o buğday 2-3 parmak, yani 8-10 santim boyundaydı. Biz yeni ekiyorduk. Yağmurlar geliyor diye biz güz suyu vermedik. Bahar suyunu vermeye gittiğimizde o tabanda 20-25 kilo dap alan mahsulün boyu şöyle göstereyim. Yani 1,5 karış falandı. Güzeldi. Ama bizim buğdayımız yaprakları mısır yaprağı gibi olmuş ve bu boydu. Bu boydu. Toprağımız da 3 parmak yarılmış vaziyetteydi.
Burada bana yardımcı olmak için hastanede çalışan bir arkadaşımı çağırmıştım. Hadi gidelim beraber diye. Arkadaşım inanamadı. Ekilişte de vardı. Ya bu adam biz ekerken ekmişti. Buğdayı 3 parmak boylanmıştı. Güzlük suyunu vermişti. Biz güz suyu vermedik. Bahar suyunu da işte bizden önce vermiş. Tarlası belli. Biz bahar suyu da vermedik. Tarlanın 3 parmak yarıldığı halde bu buğday nasıl mısır gibi oluyor diye. Oradaki onun hayretini hiç unutamıyorum. O buğdayın güzelliğini de hiç unutamıyorum. Şimdi biz böyle babadan kalma klasik çiftçilik yöntemleriyle alta 20 kilo DAP, üstte 20 kilo üre devam edersek bu girdi maliyetlerinde çiftçi olarak ayakta kalma şansımız yok. Benim gibi zirai ilaç bayileri de çiftçisi ayakta kalmayınca kalamaz zaten. Bizim bu zirai ilaç bayiliği işi, zirai ilaç gübre satma işi gömlek ayakkabı satmaya hiç benzemez. Biz çiftçimize para kazandırmadan para kazanamayız. Yani benim burada satılmış abim var. Uygulamalarımızı bu sene anlatacağım. Kendisi de burada şahit. Hiç üst gübre kullanmadık. Hiç üst gübre kullanmadan üst gübre kullananlardan daha yüksek verim, daha kaliteli ürün aldık. Bunları eğer göz önünde bulundurursak ayakta kalabilmek için Türkiye'mizin en çok ihtiyacı olan şey şu anda Leonardit. Leonardit gübrenin yerini alacak. Burada Enver Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bu işe kendini adamış. Allah razı olsun. Yani Leonardit'i Türkiye tarımına sokmazsak biz bu DAP'ı 18 bin liraya alarak, üreyi 15 bin liraya alarak, buğdayı, arpayı ucuza mal etme şansımız yok. Yani yoksa hep dışarıya bağımlı kalacağız. Mevcut ekonomik krizde, dünya çapında bir krizde, gıda üretiminin bu kadar önemli olduğu bir dönemde bu Leonardit tek başına hayat kurtarıcı bir öneme sahip. Bir kere bunu bir kabul etmemiz lazım. Kullanımına gelince Leonardit'i biliyorsunuz bu lignit yataklarından çıkıyor. Nemli çıkıyor biraz. Tamam, çok güçlü ama küçük birkaç detayı var. Kurutacağız. Yani bunu alan kişi, satan kişi bilecek ki bunu 10 gün 15 gün güneşte kurutmak zorunda. Yoksa bunu mimzerle veya fırfırla atarken zorlanır. Kuruttuktan sonra da çok kolay. Ne yani sadece kurutmak mı dert? Kuruturuz. Kurutup atacağız ya, bu kadar. Bunu biz Enver Bey'e, Enver Bey bu bize kuru gelsin dediğimiz zaman maliyetler artıyor. Yahu Allah'ın güneşi bedava. Serelim avlumuza çadırın üzerine. 10 gün 15 gün sonra kullanalım. Veya erken alalım biraz ya. Alın Ağustos'ta, Eylül'de. Kurutun, öyle kullanalım. Leonardit bizim çiftçimizin hayatını, ekonomisini kurtarmak üzere var. Bunu değerlendirmezsek çiftçi olarak, zirai ilaççı olarak ayakta kalamayız arkadaşlar.
Evet, hocama verdiği bilgiden dolayı teşekkür ederim. Burada da hemen çiftçimiz var. Çiftçimize soralım bakalım. Şimdi ziraatçı abimizin anlattıkları ne kadar doğruymuş. Evet hocam, sizi tanıyabilir miyim?
Evet, ben Satılmış Büyükgülen, Yaralı Köyü'nden.
Aha.
Ben de işte bunu kullandım, Humata'yı üre gübresi kullanmadan attım, aynı verimi aldım. Daha yüksek fiyata sattım.
İçindeki neyi fazlaydı da daha yükseğe sattınız?
Mesela protein 14, hektolite 79-80 o arada çıktı ve üre gübresi kullanmadan attım.
Ha.
Çok güzel fiyata sattım.
Ya cebinizde ne kadar kaldı tahmini?
Vallahi 2 ton gübre alacaktım. O cebimizde kaldı.
Evet, bu süper bir şey. Şimdi o zaman şöyle bir özetleyelim. Gübreden tasarruf, verimden artış, kaliteden artış. Doğru mu?
Evet, evet, evet.
Bunu siz yaşadınız değil mi?
Yaşadım ben. Ben bunu birebir yaşadım. Bu sene kullanmadım yani.
Şimdi şu çiftçi görüşü çok önemli bizim için.
Evet.
Yani şimdi sizin ağzınızdan biz ziraatçımızın anlattığını size de teyit ettirmiş olduk.
Evet, anladım.
Bu bizim için çok önemli. Çünkü biz ziraatçı, üretici, çiftçi el ele verip doğruyu göstermek, standartizasyona uygun ürünleri çıkartıp çiftçimize kazandırmak, çiftçimiz üzerinden de doğal olarak biz kazanmak. Yani hep birlikte el ele verip yani ekonomiyi doğru randımanlı bir hale getirmek.
Evet, evet, evet,
Değerli çiftçim, emeğinize sağlık diyorum. Ziraatçime de bu güzel önerilerinden ve yönlendirmelerinden dolayı, sizi doğru teşvik etmelerinden dolayı hasreten teşekkür ediyorum. Biz de İnşallah elimizden geleni ziraatçimize, ziraatçimiz size böyle bir entegre sistem kurarak bu işi hep birlikte başaracağız diyoruz. Biz her gittiğimiz yerde ne diyoruz biliyor musunuz?
evet.
Ver elini çiftçi kardeş, gelecek bizimle beraber.
Başaracağız.
Allah'ın izniyle bu ülkenin ekonomisini bizler kurtaracağız.
Evet.
Şimdiden ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.